Merhaba, yirmi birden sonranın yeni bölümüyle karşınızdayız.
Bir aydır öğrenciler Boğaziçi'ne atanan kayyuma karşı direniyor.
Bir ay aşkındır Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan kayyum rektöre karşı öğrenciler direniyor.
Her gün sabahtan akşama kadar kampüsteler.
Her gün sabahtan akşama kadar kampüsteler.
Müzik dinliyorlar, eğleniyorlar, slogan atıyorlar, hatta nasıl olması gerektiğini göstererek rektör seçimi bile yapıyorlar.
Müzik dinliyorlar, eğleniyorlar, halay çekiyorlar, hatta nasıl olması gerektiğini göstererek rektör seçimi bile yapıyorlar.
Hocaları da öğrencilere destek oluyor ve kayyumu kabul etmediklerini sırtlarını dönerek gösteriyorlar.
Hocaları da öğrencilerine destek oluyor ve kayyumu kabul etmediklerini sırtlarını dönerek gösteriyorlar. Yurdu etkisi altına alan kar ve tipi, izlenme sayılarını arttıramayan biz ve videoları paylaşmayan siz. Instagram storylerinden anladık ki hepiniz bu kar yağışını bekliyormuşsunuz. Yurdumuzun birçok yerinden gelen kar manzaralarına bir yenisi de Kadıköy Belediyesi işçilerinden geldi. Kadıköy Belediyesi'nin işçilerin T İ S taslağında yer alan taleplerini kabul etmemesi üzerine işçiler greve gitti. Ancak sendika merkezi şubeye ve işçilere rağmen belediyenin sunduğu sözleşmeyi imzaladı. İşçiler sendika bürokrasisini teşhir etmekten ve sendika hakları için mücadele etmekten vazgeçmeyecekler. Asgari ücret belirlenirken işçilere haklarını verin demesi kolay. İş icraate gelince onlardan bir farkınız kalmıyor. Belediyenin bu tutumu A K P'nin asgari ücret tutumuyla aynıdır. Emekçilerin yaşam koşulları her geçen gün gittikçe kötüleşiyor. Pandemiyle birlikte ekonomik krizin getirdiği işsizlik, geleceksizlik vatandaşları yaşayamayacakları bir hale getiriyor. Sadece Kocaeli'de bir haftada yedi kişi işsizlik ve yoksulluk nedeniyle yaşamına son verdi. Kapitalizmin yarattığı bu sömürü düzeninde bir başına çaresiz değiliz. Tüm Türkiye'de emek gençliği olarak bize dayatılan bu yaşamı kabul etmiyoruz. Yaşamın her alanında bu bozuk düzene karşı birlikte mücadele edelim. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de öğrencilerin yüzde on beşi uzaktan eğitime erişemedi. Urfa'da yüzde elli beş, Ağrı'da yüzde kırk yedi, Van'da ise öğrencilerin yüzde otuz dokuzu eğitimden uzak kaldı. Bu sayı toplamda iki nokta dört milyon öğrenciye tekabül ediyor. Tüm öğrencilerin eğitime erişimi sağlanmalı. Eğitime erişim için gerekli internet ve tablet gibi ekipmanlar temin edilmeli. Yüz yüze eğitime açılacak tüm sınıflar için gerekli tüm tedbirler alınmalı. Bu haftaki bölümümüzün de sonuna geldik. T C simülasyonunu bu haftayı da tamamlayabilirsek haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.